Yine son derece tecrübeli bir öğretmen düşünüyoruz. Yılların verdiği tecrübeyle daha sene başındayken hangi öğrencinin sınıfı başarıyla geçeceğini ve hangilerinin sınıfta kalacağını tahmin etsin ve bu tahminini de bir deftere kaydetmiş olsun. Ve sene sonu geldiğinde öğretmenin sınıfı geçeceğini tahmin ettiği öğrenciler sınıflarını geçsin ve sınıfta kalacağını tahmin ettiği öğrenciler de sınıflarında kalmış olsun. Öğretmenimiz sınıfta kalan öğrencilere karnelerini verdikten ve bu öğrenciler karnelerindeki zayıf notları gördükten sonra onlara dese ki, bakın, bu benim defterim ki ben sizin sınıfta kalacağınızı tahmin etmiş ve daha sene başındayken bunu yazmıştım. Ve sizler tam benim tahmin ettiğim gibi sınıfta kaldınız. Acaba öğretmenlerinin bu sözüne karşılık bu tembel öğrencilerin şöyle demeye hakları var mıdır? Öğretmenim, madem siz bu yazıyı daha biz sınıfta kalmadan yazmışsınız, o halde sınıfta kalmamızın sebebi sizin bu yazınızdır. Eğer siz bizim hakkımızda sınıflarını geçecekler diye yazsaydınız, biz sınıfta kalmazdık. Elbette böyle diyemezler. Çünkü öğretmenin ilmi malum olan öğrencilerin tembelliğine bağlıdır. Başka bir ifadeyle öğretmen böyle yazdığı için onlar sınıfta kalmadı. Bilakis onların tembellik edeceğini ve ders çalışmayacaklarını öğretmenleri tecrübesiyle bildi ve böylece defterine kaydetti. Eğer onlar öğretmenin yazısından dolayı sınıfta kalacak olsalardı, o zaman öğretmen çalışkan öğrenciler için sınıfta kalacaklar yazardı ve çalışkan öğrenciler de sınıfta kalırdı. Ama bunların hiçbiri olmuyor. Kimse bir yazıdan dolayı sınıfını geçip bir yazıdan dolayı sınıfta kalmıyor. Çünkü ilim zorlama ve cebir aracı değildir. O sadece bir tespit ve beyandır. Aynen bu misalde olduğu gibi gayb alemlerinin alimi olan Allah da hangimizin sınıfta kalacağını, yani imtihanı kaybedeceğini, hangimizin sınıfı geçerek cennete gideceğini ezeli ilmiyle bilmiş ve bu bilgiyi ilmin bir ünvanı olan kader defterimizde yazmıştır. Sınıfta kalan öğrencilerin öğretmenlerini suçlaması ve kabahatlerini öğretmenlerinin yazısına yüklemeye çalışmaları ne kadar asılsız ise, günah işleyen bir kişinin de günahını kadere yüklemesi o derece asılsız ve gerçekten uzaktır.
İlmin maluma tabi olması kaidesini anlayabilmek için tam 9 misal verdik. Çünkü bu kaideyi ve ezeliyet bahsini anlamak, kaderi anlamak demektir. Biz son bir misalle ilmin maluma tabi olması kaidesini tamamlayacağız. Şöyle ki, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahir zaman fitnelerinden ve kıyametin alametlerinden bahsetmiştir. Efendimizin bu bahsi ilimdir. Malum ise bu hadiselerin kendisidir. Sorumuz yine aynı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem haber verdi diye mi ahir zaman fitneleri çıkacak? Yoksa ahir zaman fitnelerinin çıkacağı için mi Efendimiz onlardan haber vermiş? İlim maluma tabi olduğundan dolayı ahir zaman fitnelerinin çıkacağı için Efendimizin haber verdiği şıkkı doğrudur. Zaten bunun tersi düşünüldüğünde ahir zaman fitnelerinden Peygamberimizi mesul tutmak ve eğer haber vermeseydi bunlar olmazdı demek lazım gelir ki bunun ne kadar yanlış olduğunu her akıl sahibi takdir edebilir. Bu 10 misalle anladık ki ilim maluma tabidir. Şimdi bu kaideyi kader hakkında tahlil edelim. Allah'ın bizim ne yapacağımızı bilmesi ve bu bilgiyi kader defterimizde yazması ilimdir. Bu ilim neye tabidir? Elbette malum olan bizim fiillerimize ve yapacaklarımıza tabidir. Yani biz yapacağımız için Allah öyle bilmiştir. Yoksa Allah öyle bildi diye biz mecburen yapmamaktayız. O halde şöyle diyebiliriz. Suçunu kadere yükleyen insan iki şeyden habersizdir. Bir, Allah'ın ezeliyetini ve ezeliyetin ne manaya geldiğini bilmemektedir. İki, ilmin maluma tabi olması kaidesinden habersizdir. Bu iki mesele anlaşıldığında kader hakkındaki bütün sorular cevaplarını bulmaktadır. Bizler eserimizin bu bölümüne kadar işlediğimiz fiilleri kader defterinde yazıldığından dolayı cebren ve zorlama ile işlemediğimizi, bilakis biz ne yapacaksak kader defterimize onun yazıldığını anlatmaya çalıştık.